Ünlü sanatçı Safiye Soyman aldığı acı haberle yıkıldı. Safiye Soyman'ın 47 yaşındaki oğlu Harun, sağlığına iyi geldiği için Ağlasun ilçesindeki evinde yaşamını sürdürüyordu. Yıllardır MS hastalığı ile mücadele eden oğlu için Ağlasun'un Yeşilbaş köyüne yerleşen Soyman, yıllardır evladına bebek gibi bakıyordu. Edinilen bilgiye göre ünlü sanatçı Safiye Soyman'ın oğlu Harun Akaröz, solunum yetersizliği sebebiyle rahatsızlandı. Sonrasında hastaneye kaldırılan Akaröz, tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Yapılan müdahalelere rağmen kurtarılamayan Akaröz'ün ölümü sevenleri ve ailesi üzerinde derin bir üzüntü yarattı. Müge Dağıstanlı'ya konuşan Soyman, "Ben bu acıya nasıl dayanacağım? Allah'ım canım yavrum gitti. Uykusunda öldü. Oğlumun cenazesini almaya gidiyorum. Yavrumu Bodrum'da son yolculuğuna uğurlayacağım" dedi. Hürriyet.com'un ulaştığı Faik Öztürk, "Maalesef Harun'u kaybettik. Çok üzgünüz" dedi. Türk sanat müziği sanatçısı Safiye Soyman, MS hastası olduğu için var gücüyle mücadele ediyordu. 1961 yılında Bolu'da Akpınar Mahallesi'nde bir gecekonduda doğan Safiye Soyman, görücü usulü evlendiği 24 yaşındaki Ziya Akaröz'le 15 yıl evli kaldı. Bu evlilikten Ümran Erler adında bir kızı ve Harun adında bir oğlu oldu. Daha sonra 1985 yılında Ziya Akaröz ile boşandı. Safiye Soyman'ın sağlıklı bir yaşam süren oğlu Harun Akaröz'ün hayatı yaklaşık 25 yıl önce bir kas ve sinir hastalığı olan MS testi ile alt üst oldu. Harun turizm bölümünü bitirmişti. Hastalıktan sonra da eve kapanmadı. Dışarıdan uluslararası işletme okudu. Hızla hastalığı ilerleyen ve yatağa mahkum kalan Akaröz'e annesi Soyman bir bebek gibi bakmaya başladı. Oğlunun hastalığa yakalanma sürecini şöyle anlatmıştı Soyman. Hastalık seyrinin oğlunun ayağında karıncalanmayla baş gösterdiğini ifade eden Soyman, o dönemde oğlum bana anne ayağımda karıncalanma var dedi. Daha sonra ayakları birbirine dolanmaya başladı. Doktora gitti ancak bir şey yok demişler. Daha sonra gözünden anladım ve oğlum bir göz doktoruna git dedim. MR çektirelim dedim. Hastalık MR'dan sonra tespit edildi dedi. Doktorların oğluna MS teşhisi koyduğunu ve daha sonra bu hastalığı araştırdığını anlatan Soyman şöyle konuştu. Doktorlara bu ölümcül bir hastalık mıdır diye sordum. Kanser, tümör değil dediler. Ben de şükürler olsun dedim. Ne olduğunu bilmiyordum. O zamanlar bir gazinoda çalışıyordum. Bu hastalığı biz üzerimizde bir gömlek gibi giydik ve taşıyoruz. Oğlum yine de nefes alıyor. Ona şükrediyorum. Sağlığına iyi geldiği için bakıcılarının da yardımıyla Bodrum ilçesinde yaşamını sürdüren Soyman, yardımcılarıyla birlikte oğlunu evinden çıkartarak farklı mekanlara götürüyordu. Zaman zaman gittikleri otantik restoranlarla oğluna kendi elleriyle sarma ve bazlama yapıyordu.
Akaröz aynı zamanda bir evlilik yaptı. Safiye Soyman 3 Ekim 2010 Pazar günü Ankara'nın Gölbaşı ilçesinde görkemli bir düğünle MS hastası oğlu 38 yaşındaki Harun Akaröz'ü evlendirmişti. Safiye Soyman, bunlar mutluluk gözyaşları. Bana anne diyen bir gelinim var. Oğlum hiç bu kadar mutlu olmamıştı diye konuşmuştu. Ancak düğünden 10 gün sonra gelin evi terk etmişti. İspanya'dan dönen Safiye Soyman gelininin kendi evine döndüğünü gazetecilerden öğrendi. Bu duruma çok şaşıran ve üzülen Soyman'ın şekeri ve tansiyonu düşmüştü. Hemen eve çağrılan doktor ünlü şarkıcıya gereken müdahaleyi yapmıştı. 2018 yılında Anadolu Ajansı muhabirine konuşan Soyman, teknolojinin çok ilerlediğini ve kanser hastalığına bile çare bulunmaya başladığını dikkati çekmişti. Soyman, benim oğlum da iyi olacak. MS hastalığına da çare bulunmaya başlandı. Dünyada ne çıktıysa onu araştırıyorum. Bakmayın benim güldüğüme. Her zaman bir umut vardır. Hiçbir zaman umudumu kesmeyeceğim ifadesini kullanmıştı. Oğlunun Bodrum'da yaşadığını ve onu güzel ortamlardan hiç ayırmadığını, işi gereği sürekli Ankara, İstanbul ve Bodrum arası gidip geldiğini belirten Soyman, oğlum benim dünyam, oğluma bir şey olursa ben yaşayamam diye konuşmuştu.